Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün George Orwell'ın, yani gerçek ismiyle Eric Arthur'un Hayvan Çiftliği adlı eserini konuşacağız. Kitabımızı siyasi olarak ele alacak olursak bir Stalinizm eleştirisi olarak yapılmış. Fakat bence daha geniş bir çerçeveden bakmak lazım. Çünkü sistemin adı ne olursa olsun, hangi ülkede geçiyor olursa olsun, işin içinde insan olduğu için, egosu, hırsı olduğu için işin sonunda yine hayvan çiftliğinde anlatılan meseleye geliyoruz. Kitapta da anlatıldığı gibi yola eşitlik ve adalet duygularıyla başlıyorsunuz. Sonrasında hakimiyeti ele geçiriyorsunuz, güç sizde oluyor, diğer insanları kendi tarafınıza çekmeye başlıyorsunuz. O noktadan sonra diğer insanlardan daha eşit konuma geliyorsunuz. Bu anlamda çok güzel dille anlatılmış bir kitap. 1945'li yıllarda yazılmış olmasına rağmen bence hala günümüzde geçerliliğini koruyan bir konuya sahip. George Orwell'ın kitaplarını ben o anlamda çok beğeniyorum. 1984'te de aynen. Bugün yazılmış olsa bugün anlatan bir kitap aslında. Sen ne düşünüyorsun kitapla ilgili?
Kitap fable tarzda yazılmış en muhteşem kitaplardan biri bize göre. Kitapta tamamen kara bir mizah var. Bu da zaten kitabı okudukça daha da ayrı bir zevk veriyor, keyif veriyor kitabı okurken. Kitabın konusundan ufak bir bahsedeyim. Kitap İngiltere'de bir hayvan çiftliğinde gerçekleşiyor. Çiftlik sahibimiz Bay Jones hayvanlara kötü davrandığı için, hayvanları ihmal ettiği için, onlara zalimce davrandığı için hayvanlar tarafından pek benimsenen bir
Karakter değil.
karakter değil. Çiftliğimizde Koca Reis dedikleri bir domuz karakterimiz var. Bütün hayvanlar tarafından saygı duyulan, fikirleri önemsenen bir karakter. Koca Reis bir gün rüyasında bir darbe yaptıklarından ve bu darbe sonucunda bütün hayvanların eşitlik, mutluluk ve özgürlük içinde yaşadıklarından bahsediyor. Bütün hayvanlar tarafından hemen benimseniyor bu fikir. Sadece ne zaman isyan başlatmaları gerektiğine bir türlü karar veremiyorlar. Ta ki Bay Jones hayvanlarımıza yem vermeyi unutana kadar. Yem vermeyi unuttukları gün hayvanların insanlara karşı başlattığı ilk savaş ve ilk darbe gerçekleşiyor o gün. Kitap özgürlük ve eşitlik adı altında geçen ilkelerini, yani 7 emir maddelerinin ilk maddesi bütün hayvanlar eşittir ilkesinden yola çıkarak başlıyorlar aslında bu huzur ve özgürlük ortamına. Ama daha sonra ortaya atılan fikirler, egolar ve hırslar sonucunda nedense bu eşitlik ilkesinden sapılıp başka yollara giriyorlar.
Hırslar.
Artık onu da siz okuyunca fark edeceksiniz.
Maddelerde ufak ufak değişikliklere gidiliyor o noktadan sonra.
Evet, kitabımızın asıl iki büyük karakteri var. Snowball ve Napolyon.
Başlarda bütün çiftliği çok güzel idare ediyorlar, özgürlük için savaşıyorlar. Fakat zamanla bu iki baş karakter fikir ayrılığına düşüyorlar.
Çünkü ikisi de güçlü, irade sahibi karakterler.
Evet. İkisi de sözü dinlenen zeki karakterler. Bir noktadan sonra Napolyon'un sözü daha fazla geçmeye başlıyor. Çünkü diğer hayvanları çok güzel bir kurnazlıkla etkilediği için herkes onun tarafında saf alıyor.
Evet.
Napolyon Snowball'u çiftlikten uzaklaştırıyor ve tek başına bir hakimiyet kuruyor. 7 emirde değişiklikler yapıyor. Karşı çıkan herkese çok güzel kurnazlıkla cevaplar veriyor. Herkesi sindirmeyi başarıyor.
Evet, aslında her fikri hayvanların önüne birer altın tepside sunuyor.
Aynen. Bay Jones'un evine yerleşiyor tek başına. İşte onun yatağında yatıyor. Bunlar aslında normalde yasak olan şeylerdi. Fakat Napolyon daha eşit bir hale geldikten sonra artık onun için makul olan şeyler.
Ya, kitapta Stalin dönemine yer veriyorlar. Herhalde bizim anladığımız üzere biraz.
Hı hı. Evet.
Tamamen kitap dediğimiz gibi yani demokrasi adı altında gerçekleşen çirkinlikleri hayvanların dilinde o kadar güzel resmetmiş ve o kadar keyifli bir şekilde anlatmış ki okurken bu da insana çok çok daha ayrı bir zevk veriyor.
Yani sorunumuzu hem bu kadar dolaylı bir dille anlatıp hem de bu kadar anlaşılır bir şekilde anlatan çok nadir kitaplardan bir tanesidir bence.
Evet. Bir de kitabın çevirmeni biz Celal Üster'den bu kitabı okuduk. Ama şunu fark ettik kitabın sonunda. Bu kitabı aslında ilk çeviren Halide Edip Adıvarmış.
Kitabın sonunda öğrendik bunu da.
Evet, bunu öğrenince de o kadar mutlu oldum ki yani çünkü Halide Edip Adıvar gibi güçlü bir yazarın bizim ülkemiz için böyle bir kitabı ilk çeviri hani kendisinin elinden yapılması kitabı okurken daha da ayrı bir gurur veriyor. Bu arada kitabımızın yazarı George Orwell aslında eskiden bir polis teşkilatında görev alıyormuş, yanlış bilmiyorsam.
Evet, evet doğru.
Bu polis teşkilatına ilk zamanlar büyük bir hevesle başlayıp daha sonra teşkilatta da eşitlik, adaletin ve kanunlara uyulmadığının, aslında kanunların dışına çıkıldığının farkına vardığı an görevden istifa ettiğini öğrendim.
Ve kendini kitaplara, daha çok kitaplara vermeye başlamış sonrasında.
Zaten her kitabında, ilk kitabı da zaten yaptığı meslekte gördüğü kanunsuzlukları, adaletsizlikleri anlatıyor.
Adaletsizlikleri, aynen.
Bu kitabında da ülkenin, ülkelerin dilini çok güzel hayvanların ağzından resmetmiş.
George Orwell'ın gerçekten eleştirel diline bayılıyorum. Bütün kitapları aynen bu şekilde. Çok akıcı ve çok güzeller.
Evet, her ne kadar aslında kitabı biraz değiştirmeye çalışsalar da özünden bir türlü asıl anlatılmak istenen şeyleri değiştirememişler.
Mutlaka. Evet. Daha fazla sansürleyememişler.
Evet, biz kitabı okurken çok keyif aldık. İnşallah siz de okurken keyif alırsınız.
Beğenirseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.